Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Squid Game parkurunu yapacağız. Uzun süredir video atmıyordum. O yüzden biraz alışmak için bu videoyu çekeceğim. Şimdi başlayalım. Burada başta gösteriyor zaten onu. Biraz kısalım. Uzun süredir video atmıyorum. Alıştırmak için böyle bir video attım. Diğer videolar daha iyi olacak, daha uzun olacak. Belki bu video da uzun olabilir, bilmiyorum. Bir de diğer videomda facecam açma şansı olabilir arkadaşlar. Sesim geliyor mu ki acaba? İnşallah geliyordur. Gelmiyorsa yapay zeka yaparım. Artık uzun süredir zaten video atmıyorum. Ama bu sefer bu videolarda sonra hem PES videoları hem Brawl Stars oyunları hem de Minecraft videoları gelecek. Roblox'ta gelecek. Bu arada arkadaşlar VPN'den giriyorum. Normal giremiyorum çünkü. Zaten kapalı olduğu için. Kırıldı. Gidemeyeceğim büyük ihtimalle. Neyse. Hatta yakında DLS videolar bile gelebilir. Hadi. Adam ne hızlı geçti ya. Buraya bastı. Sonra ya hayır ya. Ben bitirebilir miyim ki? Hadi. Yakında çok daha iyi videolar gelecek. Hatta gerçek hayat videoları bile gelebilir. O kadar söylüyorum. Ama gerçek hayattan oyuna yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar. Facecam yaparsam da büyük ihtimal maske takacağım. Ya. Dur, ezberleyemedim. Ön, ön, yok, sol, sol, sağ, sol, sağ, sol, ya. Tekrar yapacağım. Hadi. Sol, sol, sağ, sol. Dur, şöyle bir şey Ya hayır. Doğruyu buldum ama geç kaldım. Neyse. Böyle. Yok değilmiş. Ama şimdiden 3 dakika oldu ve ben de yarısına bile gelemedim. Ne yapacağım ben? Buradayız şimdi. Ondan birisi atlasın diyecektim. Adam uçtu. Ya hadi atladım. Niye ya? Neyse. Hiç durmadan gidiyorum. Hadi bakayım. Bundan sonra bir sürü video gelecek. Merak etmeyin. 50 abone de oldum. Şu an sadece 100 aboneye hedefliyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum şu an. 100 abone. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Özellikle 100 abone olduğumda soru cevap videosu yapacağım. 100 aboneye özel soru cevap. Bence güzel olacak. Hadi bakalım. Ya hadi be. Bak şöyle gidiyoruz. Ya niye olmuyor? Video büyük ihtimal 10 dakikalık olacak bu video. Sonra bitireceğim. Büyük ihtimal parkuru da bitiremeyeceğim. Olmuyor çünkü, ben ne yapayım? Yok, bu beceri değil bu. Şans veya akılda tutma yani. Ya. Hadi. Şöyle yapsak anlaşılıyor mu? Yok, anlaşılmıyor. Bak bunu da içinden geçiyor, bunu da içinden geçiyor. Of of. Aslında mı atladım ben onu ya? Bundan sonra bir video daha gelebilir belki ama kesin değil. Ya video kesin gelecek de bugün başka gelecek. Az önceki şeyde serverda bir şey oldu, oyun bozuldu, o yüzden tekrar başka bir oyuna geçtim. Aynı ama farklı bir oyun işte. Gidiyorum tekrardan. Yanlış oldu. Hızlıca atlasam diyecektim. İnternet gidiyor arkadaşlar. Bir şey oluyor, neyse.
Ha, geçtim. Öldüm. Dokununca ölüyormuşuz direkt ya. Tamam, ilerliyoruz. Hadi. Sol. Sol. Sağ. Sağ. Sol, sol, sol. Sağ, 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 sol, sol, sağ, sol, sağ, sol. Devamını bilmiyorum. Devamını da siz gidin, 2 saattir ben getirdim. Lan. Oğlum bak. Lan ne geçecek eline böyle yapınca? Ha? Gitti. Kaç dakika olmuş ki? Aslında yanında şu an bir dakika oldu gözüküyor videoda. Ben yanlışlıkla video yapmadım ama videodan sonra videoları birleştireceğim. Boş verin siz yani oradaki süreyi, o süre yanlış. Neyse. Aa, patladım. Dediğim gibi artık videoları çok çekeceğim. Haftada 2 kez, 3 kez çekeceğim. Ama büyük bir ihtimal 2 olacak çünkü okul da başlıyor. Öyle kötü bir şey de var. Okul başlamasaydı şu an her gün değil, 2 günde bir video gelir. Benim bu kanalım büyüyünce artık her şeyi yaparız yani. 100 aboneden sonra zaten büyük bir ihtimal yüzümü gösteririm. Çünkü 100 abone olduğumda yani niye göstermeyeyim? Gösteririm işte. Gerçek hayatta videolar falan çekiyorum ama diğer videolarda facecam açtığımda yüzümde maske olur. Maskesiz çekmem yani. Ya gidemiyorum da hiç. Bir de bu videoya 15 like gelirse hileli Roblox oynuyorum. 15 like. Hatta 15 değil, 20 like. 20 like gelirse hileli Roblox oynuyorum. Oynamayı biliyorum ama oynamıyorum yani. Niye oynayayım?
Bakalım, bence gitti. Hayır ya. Bir de daha yarısına, çeyreğine geldik belki de. Daha çok var. Buradan gidebiliyoruz mu? Gidemiyormuşuz. Hadi. Gidiyorum ben. Of. Yarısına bile gelemiyorum ki. Hadi sol. Sol. Sağ. Sağ. Sol, sağ. Sağ, sağ. Sol, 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 sol. Nasıl ya? Sağ, sağ, sol, sağ, sol, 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 sağ. Of. 4 dakika oldu. Birazdan videoyu bitireceğim. Neyse. Sağ, sol, sağ, sol, sol, sağ, sağ, sol, sol, sağ. Hayır ya. Neyse, burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz arkadaşlar.